Sevgili seyirciler, Alternatif'in Liderler Turu devam ediyor. Bu bölümde Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Besim Tibuk'u stüdyomuzda ağırlıyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sabahattin Bey.
Sayın Tibuk, hemen önce size de gündemle ilgili bir e, soru sormak istiyorum. Küskünler olayı. Küskün listeye giremeyen milletvekillerinin ayaklanması var, talepleri var.
Evet, evet.
Meclis cumartesi günü toplanıyor. Buradan bir sonuç çıkar mı? Artı Fazilet Partisi'nin bu olaydaki tavrını sorgular mısınız?
Valla bu konuda hiçbir şey düşünemiyorum. Ee, ben bir sonuç çıkacağını da düşünmüyorum. Çünkü artık ülke seçim havasına girdi. O bakımdan on sekiz Nisan'da seçim olmasını daha hayırlı görüyorum. Ama şunu açık söyleyeyim, bu vesile oldu. Bunlar çözüm değil. Yani ne bu küskünlerin toplanması çözüm, ne on sekiz Nisan çözüm. Bu vesile oldu. Bir yerde pas attınız bana, anlat.
O zaman çözüm ne?
Ha. Çözüm kardeşim iki turlu başkanlık sistemi. Ya bunu söylüyoruz senelerdir.
Nedir efendim? Hemen o zaman konuya girelim.
Ya şimdi, şimdi kardeşim bu şimdiki sistemde ne oluyor?
Nedir bu iki turluk başkanlık sistemi?
Biz milletvekillerini seçiyoruz. Meclistekiler toplanıyorlar, hükümet çıkarıyorlar. Hükümeti çıkarmak için tek başına bir iktidar yoksa iki üç parti koalisyon yapıyor. Koalisyon ha düştü ha düşecek. altı ayda bir hükümet değişiyor. Yeni başbakan arıyoruz. Yani bu sistem, parlamenter sistemde istikrar yok. Biz diyoruz ki şimdi Liberal Demokrat Parti kurulduğundan beri hatırlayacaksınız.
Evet.
Siz bizim partiyi çok yakın takip ediyorsunuz.
Evet.
Kurulduğundan beri biz teşhisi koyuyoruz. Diyoruz ki kardeşim bu dağınık politikada, bu kadar çok partide bunun çeşitli sebepleri var. Askeri darbeler, işte komünizmin çöküşü, dağılım birçok siyasi parti meydana getirdi. Bu işte istikrar olmuyor. Peki biz ne yapacağız? Buna mahkum muyuz? Başka bir yol var. Yani bu yol çamur, bataklık, tamam mı? Araba geçmiyor bizim araba. Bizim araba dört çeker jip de değil. O zaman ben diyorum ya bu yandan başka bir yol var, buradan gidelim. Nedir bu yol? Başkanlık sistemi. Bak şimdi Sabahattin Bey. Biz ne yapmak istiyoruz? Ben parti lideri olarak, diğer parti liderleri bu memlekette hükümet olup idare etmek istemiyor muyuz? Başkan olalım aday olarak, sandığa gidelim, adlarımız yazılsın, on aday, on beş aday neyse, halk gelsin bize oy versin. İlk turda yüzde elliyi geçemedi hiçbirimiz. yüzde elli büyük rakam. Zaten bir parti lideri yüzde elliyi geçse sorun kalmayacak.
Evet. Doğru.
Bu parlamenter sistemde de Tony Blair gibi bir parti çoğunluğu alacak, rahat rahat idare edecek. Veya rahmetli Özal zamanı gibi. Bu yok, tamam mı? Bu belli. O zaman iki kişi diyelim finale kaldı. Biri aldı yüzde on dokuz. Çok düşük rakam vereyim. Biri aldı yüzde on altı. Diğerleri de bunun altında aldılar. O zaman en yüksek alan iki kişi, biri Ahmet, biri Mehmet.
Finale kalır. İki hafta sonra millet sandığa gider, oyunu atar. İki hafta sonra o akşam deriz ki Ahmetoğlu Mehmet veya Süleymanoğlu Ahmet başkan oldu. Bitti. Hükümet krizi biter. Erken seçim de yok o zaman. Siz hiç Amerika'da erken seçim duydunuz mu? Yok öyle bir şey. Bütün seçimlerin tarihi evvelden bellidir.
elli sene sonrasının seçim tarihi belli.
Hepsi, hepsi belli. Bir başkan Sebahattin Bey kötü idare etse bile kimse erken seçim demez. Der ki ben bunu seçtim. Bitti, bekleyeceğim bunu. Ve günü gelir seçim yapılır. Bu ne milletvekilleri için erken seçim ne başkan için. Dört sene için seçtik mi? Seçtik. Bu adam delirene kadar, anayasal suç işleyene kadar veya ölene kadar başımızda. Ölürse Allah göstermesin yardımcısı başa geçiyor. Kabine dışarıdan, milletvekilleri bakan olmuyor. Milletvekillerini de rahatlatıyoruz. Dışarıdan sağlam, kuvvetli adamlardan adam kabinesini kuracak. Ha zayıf adamlardan kurdu. O onun kabahati. Bir dahaki seçimde <laughs> kaybeder. Yani onu ödeyecek olan başkan. Başkanlık sistemi bu kardeşim. Yani Türkiye'yi kurtaracak olan başkanlık sistemidir. Kuvvetli sivil idaredir. Bakın Ankara'nın en büyük sorunu kuvvetli sivil idare olmamasıdır. Var mı?
Yok.
Yok kardeşim.
Doğru, yok.
Ya bugünkü hükümete bak Allah'ını seversen.
Peki Türkiye'nin yapısı buna müsait mi? O tür eleştiriler var efendim.
Çok müsait. O yanlış canım. Kulaktan dolma şeyler söylüyorlar. Yok efendim diktatörlük olurmuş da ya nasıl diktatörlük olur? Meclis bağımsız. Grup kararı yok. Bak çok enteresan bir şey. Başkanlık sisteminde başkan kendi partisini de grup kararıyla bağlayamıyor. Serbest. Yani Millet Meclisi'nden kanun geçirmek için bütün partilerle lobi yapması lazım. Diğer taraftan güven oyu yok. Yani meclis güvensizlik oyu verip de başkanın kabinesini düşüremiyor. Bu kuvvetler ayrılığı sistemi. İşte Amerika'yı izliyoruz. Amerika'da Clinton diktatör olabilir mi kardeşim?
Mümkün değil.
Nasıl başı ne, nasıl derde girdi görüyoruz.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin insanı da bir mesul adam istiyor. Kardeşim hepimiz vatandaş da muhatap olacağı, hesap soracağı birini istiyor. Şimdi Sabahattin Bey, politikayı çok yakından takip ediyorsunuz. Çok politize bir insansınız. Söyleyin bakalım bana son sekiz senedeki bütün bu rezaletlerin sorumlusu bir parti göstersene. Hiç kimse sorumlu değil.
Değil.
Niye? Çünkü ben koalisyondaydım. Şimdi çıkıyorlar meydana, beni tek başına iktidar yap çünkü koalisyondum. Halbuki adam başbakanlık yapmış kaç defa, hala diyor koalisyondum. Madem bundan şikayet ediyorsun, kendine güven, başkanlık sistemine geç. Yani başkanlık sistemi çözümdür. O millet ve vekillerinin lider sultasından şikayet ediyorlar da bunun da çözümü belli. Dar bölge iki tur. Her milletvekiline bir bölge. Senin partin seni koymadı aday. Sen güçlüsün, değil mi? Git kendin koy tek başına o bölgeden çık. Bak dar bölge iki turda güçlü, kuvvetli adamlar seçilir.
Zayıf adam seçilmez.
Dolayısıyla, dolayısıyla on sekiz Nisan'da e, rahatlama getirmeyecek, kaos, kaos bunalım devam edecek diyorsunuz.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde. Maalesef, maalesef. Hatta bunun ötesinde başka şey var. Ankara'da siyaset artık dengelerini kaybediyor. Sivil idare hakimiyetini kaybediyor. Politikacılar, meclis itibar kaybediyor. Onun için meclis dışında güçler değişik konulara ağırlık koymaya başlıyorlar. Bunu da düzeltmenin yolu e, siyasileri zayıflatmak değil, güçlü bir başkan koymaktır. Çünkü güçlü bir başkan hem askeriyenin hem sivil bütün idarenin başıdır. Bak dikkat et, mutlak başıdır. Ben zaten söylüyorum, ben başkan olsam öyle mıy mıy başkan değil, bir gecede yüz bin memuru işten atarım. Bunu peşin söyleyeyim de yani beğenmeyen oy vermesin. Baktım ki işler safsaklanıyor. Bir gecede yüz bin kişi işten atarım. Veririm tazminatlarını tabii. Yani bu böyle başkan olacak. Ve hedefe koyduğunu, gözüne koyduğunu yapacak. Halka söz verdiğini çatır çatır yapacak. Dört sene sonra da halk gelsin, ya adamı tepe taklak devirir veyahut da tekrar seçer. Yani sonucu halk görecek. Onun için biz sivil kuvvetli idarenin üstünde çok duruyoruz. Bunun da çözümü bu.
Evet efendim.
on sekiz Nisan'dı, küskünlerdi. Ben hiç kafa yormuyorum. Yani onu söyleyeyim.
Evet efendim. İttifak yapmadınız veya bir partinin listesinde seçime girmediniz.
Yok, ittifak yok.
Ee, bu seçimde kendinizi test mi edeceksiniz? Ee, yani Liberal Demokrat Parti'nin seçim stratejisi kendini anlatma mı nedir efendim? <laughs> Ee, lütfen bunu e, kamuoyu bilmek istiyor.
Şimdi bu...
Artı Liberal Demokrat Parti'nin çok e, ilginç, kamuoyunda da beğeni toplayan e, ekonomik söylemleri var. Buradan hareketle ekonomiyi bir yorumlar mısınız efendim? Yani Türkiye ekonomik tablo bağlamında nerede seyrediyor?
Teşekkür ederim. Şimdi bu programdan sonra herhalde birinci parti <laughs> oluruz. Şimdi Sabahattin Bey, biz gayet iyi bir ilerleme içindeyiz. Kendimizi halka tanıtıyoruz. İşte bir milyondan fazla kitap dağıtmışız. Bir kısmını sattık ama çoğu dağıtıldı tabii. üç dört milyon broşür dağıtıldı, teşkilatlandı falan. Liberal Demokrat Parti'ye bağlı bir kitle oluştu. Ama bizim önümüz tam bir sürpriz. on sekiz Nisan'da biz büyük bir sürpriz de yapabiliriz. Neden? Çünkü Ankara partileri var karşımızda. Yani hep aynı kafada, sağa solu fark etmiyor.
Siz İstanbul Partisi mi? Size ne Ankara partileri?
Biz Liberal Demokrat Parti'yiz, yani bireyin partisi. Şimdi şöyle ilginç bir şey var.
Bireyin partisi.
Sağ sol bitti artık. Fark nerede biliyor musunuz?
Doğru.
Ya devletçi kafada veya bireye yönelik kafada. Sen şimdi her şeyi devletin kontrolüne verir de bireye güvenmezsen o devletçi kafadır. Ama eğitim, sağlık, kültür dahil, bak dikkat et, bizde eğitim, sağlık, kültür dahil hepsini halka devredersen ve sadece adalet, iç güvenlik, dış güvenlik gibi birkaç tane ciddi hizmeti devlette toplarsan bu liberal demokrat görüştür. Öteki görüşlerin hepsi Ankara kafasıdır.
Yani Türkiye'yi bu duruma getiren zaten Ankara kafasıdır. Bu mevzuatçı, bürokrat dar bir görüştür. Zaten Ankara'yı siyasetçiler idare etmiyor. Bürokratlar idare ediyor. Zaten siyasetçilerin çoğunu siz tanıyorsunuz. Bürokrat orijinlidir.
Doğru.
Hayatlarında bir bakkal işletmemişlerdir. Bir manavda çıraklık yapmamışlardır. Bu önemlidir. Bir manavda çıraklık yapmak, bakkal işletmek. Onun için bizim istikbalimizi çok iyi görüyorum ama bu biraz da halkımızın e, vereceği karardır. Yani halkımıza biz yeni alternatif bir program sunuyoruz. İddialı bir program. Ve ilginç bir şey söyleyeyim size.
Nedir o programdan ana başlıklar efendim?
Ana başlıklar.
Yalnız ekonomiyi tahlil ettikten sonra.
Ekonomiye başa gelelim. Gerçekten güzel bir noktaya değindiniz.
Lütfen.
Bugün, evet bugün,
Türkiye nerede seyrediyor? Faizler, enflasyon yüzde elli deniliyor ama faizler yukarılarda. Tablo nedir efendim? Siz e, iş dünyasındasınız, iş dünyasını yakından biliyorsunuz. O bağlamda soruyorum.
evet, evet, güzel, bu noktaya değinmeniz güzel. Siz yaraya parmak basıyorsunuz. Yani bir sürü problemi var Türkiye'nin ama bugün acil problem ekonomidir. Ekonomide ben hep tenkit ediyordum üç dört senedir hataları. Fakat son bir buçuk senedir bir felaket içindeyiz. Son günler gitgide kötüye gidiyor. Nedir? Ekonomide baştan itibaren Ankara partilerinin yanlış bir yönetimi vardır. Bu yönetim şu. Finansmanı, parayı özel sektörden çekip devlete, çünkü devletin açığı var, devlet kullanıyor, millete para bırakılmıyordu. Bir sıkıntı vardı. Bunun üstüne getirdiler, bakın bu, bunun üstüne getirdiler, bir de vergi yasası çıkardılar. Bu vergi reformu dediler ya, herkes alkışladı bu vergi reformu diye. Yani bir şeye iyi demek için hemen reform diyorlar. Kimse sormuyor bunun faydası var mı? Doktor sana ilaç diye veriyor ama o ilaç seni kötüye götürüyor kardeşim. Kimse sormuyor. Bak şimdi devamlı geri adım atıyorlar vergi yasasında, görüyorsunuz. Neden? Çünkü millet artık bunaldı. Vergi reformu ne yaptı biliyor musunuz? Her şeyden önce parayı kaçırdı. Bak, parayı bilmeyen Sebahattin Bey, parayı bilmiyorsan ekonomi bilmiyorsun demektir. Para aynı insan vücudundaki kan gibidir. Bir doktor insanın kanı, kanını analiz etmezse, bütün hastalıkları kan analizinden anlarsınız. Kan verirsin, oradaki laboratuvardaki şeylerden çıkar ne çıkıyorsa. Kanını bilmiyorsa, kanı bilmiyorsa bir politikacı o ekonomiyi bilmiyor demektir. Ne yaptılar bunlar? Dediler ki ya bizim iç borcumuz var, bunu kapatalım. İyi, hepimiz, ben anlatacağım iç borcun nasıl kapatılacağını. Bu kolaydır. Dediler ki ne yapalım? Vergi alalım. Ya ne akıl ya. Bak kimse düşünememişti. Kimden vergi alacaksın? Herkes vergi versin. Çok da güzel laf bu, Allah'ını seversen. Vergi adaleti. Yaygın vergi ne demek biliyor musun? Herkes vergi verecek. İlk bakışta herkesin kulağına hoş geliyor. Öyle ya, ben vergi veriyorum. Sen veriyorsun. Memur veriyor, işçi veriyor. Herkes versin. Sonuç ne oldu? Sonuç bir felaket oldu. Önce bu paraya gelelim.
Bir, faize vergi getirdiler. Faize vergiyi daha evvelki iktidarlar getirdi. Tansu Çiller C H P iktidarı getirdi. Temettüye vergi getirdi. Halbuki para eksik olan yerde paraya vergi getirilip para kaçırılmaz. Bu neye benziyor biliyor musun? Senin tarlan var, suyun az. Az bir suyla tarım yapıyorsun. Suyun bol olsa bire elli verim alacaksın. Biz hep tarımdan geldik, köyden geldik. Şimdi biraz su akıyor. Sen yukarıdaki suyun sahibinden bir şeyler istiyorsun. Adam da suyu kesip gidiyor. Para çabuk kaçar. Bak paranın Türkiye'den kaçması on saniyedir. Bir bankaya yatır. E F T diye bir cihaz var, elektronik. Pat New York'a, Hong Kong'a, nereye istersen on saniyede gider. Gelmesi de kolaydır, gitmesi de kolaydır. Biz önce bu vergileri getirerek bunları kaçırttık. Ondan sonra bu otuz Eylül mali milat.
Evet.
Herkes alkışlamadı mı bunu?
Evet.
Bu nedir biliyor musunuz? Bu servet beyanıdır. Yani para sahiplerine diyorsun ki paranı kaçır kardeşim. Ben hesap sorarsam sonra başım belaya girer. Herkes korkar. Müfettişten, vergi müfettişinden korkar. Bir sürü bankacı da hazır bekliyor. O parayı aldı gitti. Bak bir örnek vereyim. Lüksemburg maden memleketidir. Demir çelik madenleri var. Başka hiçbir şey yoktu. Madenler bitti. Ekonomik olmaktan çıktı. Kimse çıkaramıyor madenleri. Lüksemburg'un dünyanın en fakir ülkesi olması gerekir. Bugün Lüksemburg dünyanın en zengin ülkesi. üç yüz bin nüfuslu bir ülke.
Nasıl oluyor efendim?
Şeyden vergi almıyor, bankacılıktan. Tek iş yapıyor. Bak dikkat et. Fransızın, Alman'ın, Türk'ün parası Lüksemburg bankalarına gidiyor. Ve Lüksemburglu da en az işsizlik var. yüzde iki. Avrupa'da yüzde on üç ile yirmi arası işsizlik. Lüksemburg'da yüzde iki. En yüksek para adam başına düşen Amerika, İsviçre'den daha yüksek Lüksemburg. Tek hadise yaptı. Bankacılıktan, paradan vergi almıyor. Duyuyor musunuz? Bizim bankalar gidip Malta'da şube açıyorlar. Niye? Malta bir kayalık yerdir Akdeniz'in ortasında. Gitmesi bir derttir, gelmesi bir derttir. Niye? Vergi yok orada. Çünkü para vergi olmayan yere gider. Şimdi akıllı yönetici ne yapar biliyor musunuz? Paradan vergi almaz, onun ürünlerinden vergi alır. Yani senin tarlan var, kurak. Yukarıdan su veren adamdan vergi diye sıkıştırmazsın, suyu alırsın. Tarlandaki ürün çoğalınca o üründen vergi alırsın. Ve bir sürü insan da o ürün sayesinde zenginleşeceği için sana o para şöyle veya böyle gelir.
Yani Türkiye sudan ver, vergi alıyor.
Bravo. Sudan vergi alarak, kandan vergi alarak kanı kaçırdı. Ve kaçan para öyle birkaç milyar dolar değil, otuz kırk milyar dolar kaçtı. Zaten kurak bir yerden kaçtı. Onun için devlet de eski ihtiyacına devam ediyor para çekmeye bütün piyasadan. Siz gidin bakın bakalım, hiçbir yerde para yok. Esnafta durdu her şey. Şimdi para çok önemli fonksiyonları olan bir şey.